Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte anket nasıl doldurulur ve en ideal anket profilleri nelerdir? Bunları inceleyeceğiz. İsterseniz başlayalım. Öncelikle bir tane internetten kazanç sitesi bulmanız lazım. Ben Gemslot'u açtım. Bu videoda tanıtım olsun diye. AdSense Medya'yı açalım. Çünkü AdSense Medya'da gerçekten fazla anketler oluyor. Diğerlerine göre. Öyle söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar, burada öncelikle profilimizi doldurmamızı istiyor. Neden bunu istiyor? Çünkü anket veren şirketler belli kullanıcılar istiyor. Erkek kadın ayrımına dikkat ediyor olabilir. Yaş olarak belli nitelikteki insanları seçiyor olabilir. Başka neler söyleyebiliriz? Hobi olarak farklı insanlar arıyor olabilir. Sahip olduğu evcil hayvan olabilir. Yaş olabilir ve benzeri. O yüzden burada profilimizi oluşturmamızı istiyor. Cinsiyet olarak erkek dedim. Doğum tarihimi ne diyeyim? Ben 30 yaşındayım diyelim. Evliyim. Gerçi bunu daha önce de bir kısmını tamamlamıştım da o yüzden. 18 yaşın altında iki çocuğum var. Buna evet dedim. Buna da tamam. Tam zamanlı çalışıyorum. Doktora yaptım. Gelirim 100-124 bin dolar arası. Evim kendime ait. Mesleğimizi de seçmiştim. Mühendis seçtim. Kedim, köpeğim, kuşum var. Balık seçebilirsiniz. Ben seçmeyeceğim. Benim Android telefonum var. Buraya adresimi gireyim. Siz bir saniye bekleyin. Evet, adresimi girdikten sonra ya buraya gerçek adres girmenize gerek yok ama benim önerilenlerde gerçek adresim var da o yüzden orayı atladık. Burada ülkenizi soruyor. Türkiye yapın. İsminizi sallayabilirsiniz arkadaşlar. Buraya bir tane mail adresi gireyim. Onaylayayım. 2 dakika daha bekleyin arkadaşlar. Mailinizi doğruladıktan sonra size küçük bir ödül veriyor. Bu ödül zaten otomatik olarak hesabınıza yüklenmiş olur. Şimdi burada anketler size aktifleşiyor. Ancak şunu uyarayım. Bunların hepsi size uyacak diye bir kural yok. Bunların içinden çoğunun süresi geçmiş olabiliyor, kotası dolmuş olabiliyor. Neyse. Şimdi siz buna bastığınızda daha önce hiç anket doldurmadıysanız şöyle bir ekran çıkacak. İşte profilinizi doldurun diye. Bunu kabul ediyorsunuz. Kaç yaşınızdasınız dedi. Mesela ben az önce 30 demiştim. Yine 30 yaşımızda olalım. Kendimi erkek olarak tanımlıyorum. Tam zamanlı çalışanım. Burada robot testini geçmeniz gerekiyor. Trafik lambalarını bulalım.
İçerebilir diyeceksiniz. Doğum tarihiniz. Kaç yaşında demiştik mesela biz? 30 yaşında. 1990 yapalım. Şehirde oturuyor olalım mesela. Saat şu an 22. Bunu siz kendi o anki yaptığınız zamana göre işaretleyin. Master doktora sahibiyim. Doktora. Bazen diğer web siteleridir. Ben bunu bilgisayar <laughs> dizüstü bilgisayar kullanarak yapıyorum. Burada biliyorsanız yazın. Mesela ben İngilizceyi biliyorum biraz. Kurumumuz neydi? Biz az önce ne işaretlemiştik? Mühendislik. Şimdi gözlüğümü takmadığım için çok fark edemiyorum. Heh, tamam. İş unvanım ne? Şimdi bakın arkadaşlar, burada hiçbiri yapmayın. Gönüllü de olmasın, danışman da olmayın. Müdür, bakın şu dördünden biri olursanız çok güzel olur. Ben CEO olmak istiyorum. Çünkü CEO'lara özel anketler gelebiliyor, yani üst düzey kişilere özel. Ya ben burada genelde 51-100 yapıyorum ama burada ne kadar fazla yaparsanız o kadar çok gelebilir ama ben 51-100 yapacağım. Geliriniz ne kadar? Biz ne kadar demiştik? 100-125 bin. Sonraki diyoruz. Tamamlandı. Tamam. Bundan sonra profilinize uygun anketlerden tamamlamaya çalışacaksınız. Neyse ben bunu kapatayım. Şimdi mesela tam basalım. Benim profilim önceden hazırdı. Mesela bunu açalım. Ya arda arda çok fazla açmayın. Çünkü sizin üst üste spam, yani nasıl diyelim, ısrarcı kullanıcı, ısrarcı değil de böyle gereksiz biri olduğunuzu anlarsa üzülebilirsiniz. Mesela burada sanırım bu uyacak bize. Mesela bu gelirse 710, yani 70 cent, 71 cent kazanacağız. Böyle basacaksınız arkadaşlar. Neyse ben bunu tamamlamaya çalışayım. Neyse ben bir iki sekme açayım, size yapmayın dedim, ben yapıyorum ama hataları görmenizi istiyorum çünkü. Bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar, sakın yaptığınız, yani verdiğiniz cevapları unutmayın. 30 yaşınızdaysanız hep 30 yaşınızda olun. Bir yerde 30, bir yerde 20 olmayın. Yalancılıktan atabilir sizi. Bakalım. Mesela bunu alacak büyük bir ihtimal. Ben bunu sonra yapayım. Mesela burada soru soruyor size, bir ön eleme sorusu gibi diyelim. Mesela araçlarımız olsun. Bir saniye, aracım olsun. Evet, şahsi olarak bir aracım olsun mesela. Ne diyecek? Mesela aracınız olmalı, çocuğunuz olmalı, evcil hayvanınız olmalı. Yani olsun. İyi olur. Mesela varsa çocuklarımın doğum yılı. Biri 1 yaşında olsun. Biri kaç yaşında? Biri de 10 yaşında olsun.
Mesela devam diyelim. Hem kız hem erkek olsun. Arkadaşlar böyle yapıyorsunuz. Bundan sonra ilerliyorsunuz. Size soru soruyor. Bakın bakın burada attı diyor. Bakın üzgünüz, bu iyi bir eşleşme değildi. Yani burada size para verecek anlamına gelmiyor. Burada diyor ki sizle uyumlu değiliz. Mesela az önce biz çocuk bilgisi mi verdik? Mesela belki çocuğu olmayan birini arıyordu diyelim. Veya mesela ergen çocukları olan birini arıyordu diyebiliriz. Mesela burada ne yapmıştık biz? 1990. Bakın bilgilerinizi hiç unutmayın. Hiç unutmayın. Bir saniye bu yüklensin. Biz de bunun hangisini açalım? Şu ucuzlardan açalım. Alacak. Bakın tamam. Bakın arkadaşlar. Ben bunu tamamlayayım. Bak yanda hata verdi. Bakın arkadaşlar bu hata, hiçbir şey yapamıyorsunuz bu hataya karşı. Diyor ki kriterleri karşılamıyorsunuz diyor. İşte harcadığınız vakit için teşekkür ederiz diyor. Ben şu anketi tamamlayayım. Tamam mı? Bir saniye bakalım şurada. Nereden bakıyorduk? Heh, buradan. Bakın 377 kazanmışım daha önceden. Şimdi birazdan anketi tamamlarsam sayfayı da yenileriz. Ne kadar kazandığımı görebiliriz. Şimdi birkaç dakikalığına aranızdan ayrılacağım. Evet arkadaşlar, tam yaparken yarıda attı. Atabiliyor, atabiliyor. Bizlere de atabiliyor. Bakın hep atıyor. Bir tane anket bulana kadar uğraşmanız lazım. Böyle her şeyi didik didik açmanız lazım. Bakın screen out'u görünce atlayın. Hane halkı gelirimiz. Bunu yapalım ya. Dolar olarak çevirince uymuyor ama olsun, biz yine bu yapalım. Ben şuradan şunu da zorlayayım. Evet, sanırım bugünkü anketler tükenmiş, bir <laughs> videoyu çekmek için sanırım geç kaldım. Bakın screen out'lar arka arkaya. Ama bir tane doldurmam lazım yani bu videonun şerefine bir tane doldurmamız lazım. Evet, anket dedi, anket. Bir saniye bunu da deneyeyim. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, geri geldim. Anket kısa sürdü ve ödedi ama şu an site bakımda olduğu için bunu kanıtlayamıyorum. Bu kadar arkadaşlar. Anketler hakkında bilmeniz gerekenler bu kadar. Daha fazla sorusu olan varsa yorumlar kısmından ulaşabilir. İyi kazançlar.